Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. yedinci sınıflar için hazırladığımız Evde Kamp video serisine devam ediyoruz. Bugün konumuz yüzdeler olacak. Yüzdelerle ilgili hem bir baştan temelden alacağız. Temel sorularımız var. Konu anlatımı ile beraber anlatacağım bunları size. Aynı zamanda da çok güzel yeni nesil sorularımız da var. Yani hem yüzdelerin bütün konu başlıklarını işlemiş olacağız hem de yeni nesil soruları da şöyle bir göz atmış olacağız. Bu serinin devamını da kaçırmak istemiyorsanız anında haberdar olmak için şimdiden kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoyu beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Artık hazırsak ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi ilk kısımda göreceğimiz konu başlığımız bir çokluğun yüzdesini bulma. Aslında tek soruyla size bu konuyu anlatabileceğim için çok da fazla aslında sıkılmayacaksınız ve aynı zamanda da konular aslında çok da zor değil. Sadece bu her başlığı lütfen tek bir soruda özümseyerek anlamaya çalışalım. Şimdi mesela bir çokluğun yüzdesini bulmayı nasıl yapıyoruz? Öncelikle sorumuza bakalım. Mesela bin sekiz yüz kilometre yolun bir araç bin sekiz yüz kilometre yolun yüzde otuzunu gitmiş. Buna göre araç kaç kilometre yol gitmiştir diyor. Yani aslında bize ne soruyor? bin sekiz yüz kilometrenin yüzde otuzu kaçtır? Bir sayının, bakın bir çokluğun, bir sayının ya da yüzdesini nasıl buluyoruz? İki yöntemimiz var. Birincisi bence en basiti, bunu siz de çok seveceksiniz. Direkt o sayıyla yüzdeyi çarparak buluruz. Yani ne demek istiyorum? Burada bin sekiz yüz bizim esas çokluğumuz, çarpı diyorum yüzde otuz. Yani yüzde kırkını sorsaydı kırk bölü yüzde, yüzde ellisini sorsaydı elli bölü yüzde çarpacaktım gibi düşünebilirsiniz. Tabi burada çarpmaları uzatmıyoruz. Hemen şu iki sıfır alttan iki sıfır üstten eliyoruz, yani sadeleştirme yapıyoruz. Ardından da on sekiz ve otuzu çarpalım. on sekizde şöyle üçü çarpıp birkaç çıktığını hemen kontrol edelim. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki, üç, elli dört. Bir tane de sıfırımız var. Demek ki kaçmış? beş yüz kırk kilometreymiş diyebiliyoruz. Peki ikinci yolumuz ne? Hani ben bunu anlamadım ya da bir alternatifim daha olsun diyorsan ne anlatabilirim sana? Şöyle bir bakış açısı kazandırabilirim. Bu da nedir? Şöyle düşüneceğiz. Oran orantı ki bizim için yedinci sınıfın kilit konusudur. Oran orantı nasıl yapacağız? Diyeceğiz ki, onu da şöyle farklı renkle gösterelim. Bu yolun tamamı var değil mi? bin sekiz yüz kilometre. Yani yüzde yüzü var. O zaman diyeceğim ki yüzde yüzü bir miktar. Ne o? bin sekiz yüz kilometredir. yüzde yüzü bin sekiz yüz kilometre ise yüzde otuzu kaçtır deyip oran orantımı yapıyorum. Yüzdeler konusunun hemen hemen tamamı doğru orantı konusudur. Doğru orantıyla çözebilirsiniz. O zaman ne yapacağız? yüzde yüzü bin sekiz yüz, yüzde otuzu kaç? İçler dışlar yapacağız. Biliyorsunuz doğru orantı ters çözülüyordu. Dolayısıyla otuz çarpı bin sekiz yüz eşittir yüz çarpı x diyeceğim. Burada yine sıfırlarımı eliyorum. otuzda da on sekizi az önce çarpmıştık zaten. Buradan da yine x'i ne buluyorsunuz? beş yüz kırk kilometre buluyorsunuz. İşimiz de burada bitiyor.
Geldik ikinci başlığımıza, yüzdesi verilirse çokluğun ya da sayının tamamını nasıl buluyoruz? Yani diyor ki mesela Ali Bey'in ev kirasının yüzde kırkı iki yüz T L'dir. Buna göre Ali Bey'in ev kirası kaç T L'dir? Bakın burada ne yapacağız? Çok basit, yine oran orantıdan gideceğiz. Nasıl gidelim oran orantıdan? Şöyle çok basit, yani yüzdeler konusunda sıkıştınız mı oran orantıdan bu işi çözersiniz. yüzde kırkı diyeceğim. Özür dilerim, iki yüz T L. iki yüz T L ise yüzde yüzünü soruyor değil mi bana? O yüzden yüzde yüz eşittir x. Yani yüzde kırkı iki yüz ise yüzde yüzü kaçtır dedim. Bundan sonrasını biliyorsun zaten, doğru orantıdır bu. Yüzdelik artarsa para miktarı da artacak çünkü. Dolayısıyla içler dışlarla bunu çözebiliriz. Şöyle yapalım. kırk çarpı x eşittir iki yüz çarpı yüz diyorum. Hemen şu birer sıfırı eledim. dört ile de iki yüzü sadeleştirebilirim. elli kalır. elli ile de onu çarparsam beş yüz T L olduğunu bu şekilde bulabiliriz. Yani eğer yüzdesi verilip tamamı soruluyorsa ne yapıyormuşsun? Direkt oran orantıdan bu işi çözümleyebiliyormuşsun. Bir çokluğu diğer çokluğun yüzdesi olarak hesaplama. Bir diğer konu başlığımız bu. Şimdi diğer çokluğun yüzdesi olarak yine nasıl hesaplayacağız? Burada da yine ne yapalım? Tabii ki de ne yapacağız? Oran, orantı konusundan faydalanacağız. Zaten yüzdeler bir nevi doğru orantının bir level üstü konusu diyebiliriz. Şimdi ilk örneğimiz, bir iş yerinde iki yüz kırk çalışanın kırk beşi kadındır. O zaman yüzde kaçı kadındır diye sormuş. Şöyle gidiyoruz. Diyeceğim ki tamamı, yani bu çalışanların tamamı iki yüz kırk çalışan, yani yüzde yüzü iki yüz kırk ise benim derdim ne? E, kırk beş. E, o kırk beş, kırk beş yüzde kaça eşittir diyeceğim. Ya da yüzde kaçı kırk beştir diyeceğim. Hatta şunu yüzde x olarak da ifade edebiliriz. Yine bir doğru orantı nasıl çözüyorum? Tersten çözüyorum. İçler dışlar çarpımıyla kırk beş çarpı yüz diyorum. Eşittir iki yüz kırk çarpı x. Bakın buralarda lütfen, e, mümkün olduğu kadar sadeleştirme kullanın ki işimiz kolaylaşsın. İki tarafı da kaça böleyim? X'i arıyorum ya ben. O yüzden iki tarafı da iki yüz kırk ile sadeleştiriyorum ki x yalnız kalsın ki gördüğünüz gibi kaldı. Şimdi şu sıfırla yukarıdan bir sıfır eledim. Sonra ne yapalım? Ee, kırk beş ve yirmi dördü üç ile sadeleştirebilirim. yirmi dördü üçe böldüm sekiz, kırk beşi üçe böldüm on beş. Ee, on beş ile onu çarparsam ne yapacaktır? yüz elli, yüz elli bölü sekiz. Hadi buraya kadar geldik. Bundan sonra yine bir sadeleştirme yapabiliriz. Ne yapalım? ikiye bölebiliriz ya da iki ile sadeleşiyor sanırım. Oraya kadar gidebiliriz. Şöyle ikiye böldüm. Ne çıkacaktır? yetmiş beş, alt tarafta dört çıkacaktır. yetmiş beş bölü dört. Şimdi buradan sonra sadeleştiremeyeceğiz işte. O yüzden ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz. yetmiş beşi direkt dörde bölebilirsiniz. dörde bölebiliriz. Nasıl böleceğiz? Tabii ki de Şu yoldan bölebiliriz. E, yedinin içinde dört bir kere var. bir kere dört dört dedik. otuz beş sekiz kere var. sekiz kere dört otuz iki. Çıkarttım üç. Devam ediyorum bölmeye. bir sıfır bir virgül devam edeceğim. otuzun içinde dört yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz. E, yerim kalmadı. Şuraya yirmi diyorum ve beş diyorum. on sekiz yetmiş beşmiş. Yani x'imizi ne diyoruz? X eşittir yüzde on sekiz virgül yetmiş beş. Yani yaklaşık yüzde on dokuzu X, yüzde on dokuzu bayan çalışan, kadın çalışan diyebiliriz. Her zaman tam çıkacak diye bir şey var mı? Hayır, yok. İşte bu soru bu yüzden soruldu. Peki devam ediyorum. Bir sınıfta on iki erkek, on üç kız öğrenci varmış. Buna göre sınıf mevcudunun yüzde kaçı kızlardan oluşuyor diye sorulmuş. Şimdi gençler toplamda kaç öğrenci var? Önce sizden bunu istiyorum. on iki artı on üçten bana toplamı söyleyebilirsiniz. yirmi beş tane öğrenci var toplamda. Peki diyeceğiz yine o zaman tamamı yüzde yüzünü artık biliyoruz. Yüzde problemlerinde tamamını bulmak önemli. O yüzden bulabiliyorsanız hemen işin tamamını bir bulun. Yani çokluk tamamı kaç, hemen onu, e, öğrenmeye çalışın. yüzde yüzünü biliyorum. Kaç? yirmi beş kişi. Şöyle kişi diye de yazabilirsiniz. yüzde yüzü yirmi beş kişi ise yüzde kaçı kız öğrenci diyor ya. O yüzden ben de yüzde x'i kız öğrencileri yazacağım. Kaç? on üç kişi. Yani kızlardan bahsediyorsak şuraya on üç yazıyoruz. Bundan sonra yine içler dışlar. Şöyle yapıyorum. on üç çarpı yüz, tabii ki de şurası. on üç çarpı yüz içler dışlar. Şöyle yirmi beş çarpı x'e eşittir. Şimdi burada çok güzel bir sadeleştirme var. yirmi beş ile yüz direkt sadeleşiyor. yirmi beş gitti zaten. yüzü de dört olarak yazabiliyoruz. Ondan sonra da x'i ne buluyoruz? dört kere on üç. elli iki diyebiliriz. Daha yani şunu söyleyebiliriz. yüzde elli ikisi kız öğrenciymiş diyebiliyoruz. <clears throat> Özür dilerim bu soru için. Bir diğer konu başlığımız bir çokluğu, yine bu tabi değer diye yazılmış, şu diğer olacak. Diğer belirli bir yüzde ile artırma, azaltma. Şimdi e, mesela hemen örneğimizden yola çıkalım. iki yüz kırk sayısının yüzde yirmi fazlasını bulalım. İki yolumuz var. Birincisinden başlıyorum. Böyle e, sessiz sinema gibi oldu. İki kelime, birincisini anlatıyorum. Şu şekilde. Önce bir yüzde yirmisini buluruz. Yani iki yüz kırkın yüzde yirmisi neymiş? Hemen bir söyleyin bakalım bana. Şöyle bir alttan bir üstten bir alttan bir üstten attınız. yirmi dört ile ikiyi çarptınız kırk sekiz. Şimdi yüzde yirmisini buldum ya. Sayının üstüne eklerim onu. Yani iki yüz kırkın üstüne kırk sekizi eklersem ne çıkacaktır? iki yüz seksen sekiz. iki yüz kırkın yüzde yirmi fazlası iki yüz seksen sekizmiş. Bunu diyebilirsiniz. Bu birinci kelimeydi. Gelelim ikinci yola. İkinci yolu nasıl bulacaksın? Bir çokluğun yüzde yirmi fazlası demek Şimdi çokluk normalde yüzde yüzdür değil mi? Yani kendisi, sayının kendisi zaten kendisi yani yüzde yüzüdür, tamamıdır. E bunun yüzde yirmi fazlası demek artı yüzde yirmi demektir. Ve o da bana aslında sayının yüzde yüz yirmisini ifade eder. O yüzden bunun oran orantısını kurabilirsiniz. Şöyle diyeceğiz. yüzde yüzü yani tamamı sayının kendisi, bak burada yazıyor iki yüz kırkmış. Sayının kendisi iki yüz kırk ise yüzde yüz yirmisi kaçtır diyerek oran orantı yapabilirsiniz. Burada da yine içler dışlar yaparsanız aynı sonuca erişeceğiz. iki yüz seksen sekiz cevabına ulaşacaksınız. Bir sonraki soruya bakalım. Şimdi bu soruda yüz altmışın yüzde beş eksiğini sormuş. Hadi gelin bunu ikinci yoldan yapalım. Direkt ikinci yoldan yapalım. Şimdi yüz altmış şöyle mi diyeceğiz? yüzde yüzü sayının tamamı yüz altmış ise yüzde beş eksiği ne demekti bakın? yüzde yüzden yüzde beşi çıkarırsak ne bulacağız? yüzde doksan beş bulacağız değil mi? Yani bana yüzde doksan beşini soruyor. O yüzden doksan beşi kaçtır? Hemen orantımı kurdum. İçler dışlar yapıyorum. yüz çarpı x eşittir yüz altmış çarpı doksan beş diyorum ve her iki tarafı da neye böleceğiz? Tabii ki de yüze böleceğim ki x yalnız kalsın. Burayı da yüze böldüm. Bir sıfırını atabiliyorum. Olsun, o da yeter. Ondan sonra doksan beş ile on altıyı çarpacağız. Ee, biraz e, uzun bir işlem olacak. Ee, dokuz, altı, elli dört, üç de oradan geldi elli yedi. Burası direkt doksan beş. Şurası on iki, elde var bir, on beş. bin beş yüz yirmi çıkıyormuş bölü on ki bu sıfırları da atarsak yüz elli iki diyebiliriz. Yani bakın yüz altmışın yüzde beş eksiği direkt yüz elli ikiymiş diyebilirsiniz. Ya da isterseniz birinci yolu da yapabilirdiniz. Önce yüzde beşini bulurduk. Sonra sayıdan o yüzde beşi çıkartırdık. O da bir yolumuz. O da güzel bir yol. Onu da kullanabilirsiniz. Ve biraz daha artık yeni nesile göz kırpan bir tık daha zor sorularımıza gelelim. Şimdi Selim Bey aracı için yetmiş beş liralık benzin almış. Bir sonraki benzin alımında yüzde yüz yirmi daha fazla benzin aldığına göre ikinci benzin için kaç lira ödemiştir diyor. Şimdi bakın. Öncelikle yetmiş beş liranın yüzde yüz yirmisini bulmam lazım. O yüzden hemen şunu kuracağım. Tabii ki de yetmiş beş ile başlamayalım. Ne ile başlayalım? yüzde yüzü yetmiş beş ise yüzde yüz yirmisi kaçtır diyelim ve hemen bunu içler dışlar yaparak tespit edelim. yüz yirmi çarpı yetmiş beş eşittir yüz çarpı x. İki tarafı da kaça bölüyoruz? İki tarafı da şöyle hemen bölelim. İki tarafı da yüze böleceğiz tabii ki ki x yalnız kalsın. Şuradan bir sıfır attım, buradan bir sıfır attım. on iki ile yetmiş beşi çarpıyorum. Şöyle yetmiş beş çarpı on iki diyeceğim. on elde var bir, on dört, on beş, şurası yetmiş beş ve dokuz yüz çıktı. Bir de bölü on vardı. Dolayısıyla direkt x'i doksan buldum diyebilirim. Yani yüzde yüz yirmisi doksanmış. Fakat şimdi soruyu bir anlayalım. Şimdi Selim Bey aracı için yetmiş beş lira benzin almış. Bir sonraki benzin alımında yüzde yüz yirmi daha fazla benzin almış. O zaman ne diyeceğim? Şu tabii doksan lira olarak bulduk. T L'sini bulduk. Dolayısıyla ikinci benzin alımı şöyle olacak. yetmiş beşin yüzde yüz yirmi fazlasını bulacağım. Yani toplayacağız. dokuz altı, dokuz yedi daha on altı, yani yüz altmış beş T L'lik benzin aldığını söyleyebiliriz. Geldim bir yanındaki soruya. Orada ne demiş? Bakın bu çok daha sert bir soru. on iki yirminin yüzde x'idir, ellinin de yüzde y'sidir. O zaman iki tane orantı kuruyorum. Şimdi bakın, yüzde yüzü yani sayının tamamı on ikiymiş. Peki bunun yüzde yirmisi kaç diye sor, özür dilerim, yüzde x'i yirmidir diye orantı kuracağım. Şöyle yüzde yüzü on iki ise yüzde x'i, çünkü demiş bakın yüzde x'i yirmiymiş. Hadi gelin x'i bulalım o zaman. Hemen bir içler dışlar yapıyorum. Şöyle yüz çarpı yirmi eşittir on iki çarpı x diyeceğim. İki tarafı da kaça böleceğimi artık siz söyleyebilirsiniz. on ikiye böleceğiz ki on ikiler gitti. X yalnız kaldı. Hemen şurada bir sadeleştirme yapıyorum. altı, burası on. Üst taraf bin, alt tarafa da altı diyebiliriz. bin altıya tam bölünmeyecek. O yüzden ne yapalım? O şimdilik öyle kalsın. X'i bulduk aslında. bin bölü altı diyebiliriz neticede. Gelelim diğerine. ellinin yüzde y'siymiş. Yani yine yüzde yüzü on iki ise yüzde y'si elli olan sayıyı arayacağım. Yine ne yapıyorum? İçler dışlar. yüz çarpı elli eşittir on iki çarpı y diyoruz. İki tarafı da on ikiye bölüyorum. Şurada bir orantıyı doğru mu kurduk? Bakalım. yüzde yüz on iki, yüzde y ellinin yüzde y'si. Tamamdır. Ee, iki tarafı da on ikiye böldüm. on ikiler gitti. Şurada da bir sadeleştirme altı. Bunu da ikiye bölersem elli. Ee, üst taraf yirmi beş ve iki sıfırımız var. iki bin beş yüz bölü altı. Tamam. Y'nin de ne olduğunu bulduk. İkisinin toplamı sorulmuş. bin bölü altı artı iki bin beş yüz bölü altı eşittir üç bin beş yüz bölü altı deyip burada bırakabilirsiniz. ikiye bölüp sadeleştirebilirsiniz. Ama benim için olayın özü bitmiştir. Ve gelelim bir sonraki soruya. Artık esas yeni nesil sorularımıza başlıyoruz. Ebru Hanım maaşını aldıktan sonra aşağıdaki şekilde bir hesaplama yapıyormuş. Yani şuradaki gibi tüm maaşını bu şekilde bitiren Ebru Hanım'ın maaşının tamamı kaç liradır? Şimdi gençler, e, öncelikle yüzde otuz kiraya gitmiş, yüzde yirmi gitmiş, yüzde on beşi gitmiş. Yani maaşının tamamının yüzde kaçı gitmiş? Önce bir onu bulalım. otuz artı yirmi artı on beş, yüzde altmış beşi bir şeylere gitmiş. Yani orada yazıyor işte kiradır, yol masrafıdır, faturadır. Bana ne kaldı peki yüzde altmış beşten sonra? Yani yüzde yüzden yüzde altmış beşi çıkarırsak yüzde otuz beşi nedir aslında? Şurada bakın yüzde olarak verilmeyen arkadaştır. Yani çocukların masraflarıdır ki onu da oradan şey yapıp oranlama yapıp doğru orantı kurup tamamına ulaşabilirsiniz. Nasıl ulaşabiliyoruz? Şu şekilde diyeceksiniz ki yüzde otuz beşini buldum ben hocam. bin dört yüz T L'ymiş. yüzde otuz beşi bin dört yüz T L ise maaşının tamamı olan yüzde yüzünü bulurum. Oran orantıyla hallederim bu işi diyeceksiniz. Ve hemen şurada e, güzel bir orantı görüyorum. otuz beş ile yüz kırk arasında bir e, dört kırk katlık bir oran var. Dolayısıyla bunu da yüzü de kırk ile çarparsak, yani x eşittir yüz çarpı kırktan dört bin T L maaş aldığını söyleyebilirsiniz. Bir sonraki yeni nesil sorumuz, e, yukarıda ölçüleri verilen dikdörtgen şeklindeki havuzun ölçülerinde aşağıdaki şekilde değişiklikler yapılıyormuş. Ne yapılıyormuş? Hemen bakıyorum. Kısa kenar yüzde on arttırılıyormuş. Hadi gelin kısa kenarı yüzde on arttıralım. on değil artık. Ne olacak o? yüzde onunu bulalım önce onun. Şöyle sıfırları eledim. yüzde onu bir. Bu kadar arttırılacak. Yani on metre bir artarsa ne olacak yeni dikdörtgenimin kısa kenarı? on bir metre olacak. Uzun kenarı yüzde yirmi azaltılıyormuş. Yani uzun kenarın yüzde yirmisini bulacağım hemen. Sıfırları eledim. dört. O zaman yirmiyi dört azaltırsam on altı metre olacaktır. Buna göre ilk durumda havuzun alanı yüzde kaç ve nasıl değişir? Bir kere hemen e, ilk alanı bulalım. İlk alan nedir? yirmi çarpı ondur. Yani iki yüzdür. İkinci alanımız on altı çarpı on birden şöyle on altı ile on biri çarpalım. Ne çıkacak? yüz yetmiş altıdır. Bakın azaldığını görebiliyoruz. Peki ne kadar azalmış? Hemen şunu yapacağız. yüzde yüzü iki yüz ise, yani ilk baştaki alanımız iki yüz ise ne kadar azalmış bu alan? yüz yetmiş altıya kadar e, dört, yirmi dört azalmış değil mi? O yüzden diyeceğiz ki yüzde kaçı? yirmi dörttür. Tabii ki de buradan içler dışlar yaparsanız ya da şunu görebilirseniz daha şık olur. yüz ile iki yüz arasında iki katlık bir oran var. X ile on iki, X ile yirmi dört arasında da iki kat olacak. Bu yüzden de X'i on iki bulacağız. Yani yüzde on iki azaldığını söyleyebiliriz. Evet ve geldik son sayfamıza. Son iki sorumuz. iki yüz kırk gram su ile altmış gram şeker karıştırılıyormuş. Karışımdaki şeker oranını soruyor. Önce bana karışımı söyleyin. iki yüz kırk buradan, altmış buradan, toplamda ne kadar karışımımız var? Toplarsanız iki yüz kırk artı altmış toplamda üç yüz gram olduğunu söyleyebilirsiniz. Bakın karışımın ne kadar olduğunu bulduk. üç yüz. Peki bu karışımdaki şeker oranı soruluyor. Şimdi karışımın tamamı, yani yüzde yüzü üç yüz gramsa, bakın karışımın tamamı yüzde yüzü üç yüz gram. O zaman diyeceğiz ki yüzde kaçı, yüzde kaçı şekerdir? Yani şeker de nedir? altmış. O yüzden yüzde kaçı altmış gram diye oran orantımı kuruyorum. Buradan sonra da çok basit bir oranımız var. Bakın üç yüz altmışa düşmüş. Yani beşe bölünmüş. O yüzden sol tarafı da beşe böleceksiniz. X eşittir yüz bölü beşten yirmi çıkacak. Yani yüzde yirmisi şekerdir diyebiliyoruz. Son sorumuza bakalım. Bir kırtasiyeci bin altı yüz liraya toptan aldığı ürünleri iki bin liraya satmış.
Buna göre de diyor kırtasiyeci bu satış sonunda yüzde kaç kar elde etmiştir? Şimdi öncelikle bir miktar düşünelim ya. iki bin liraya satıyor, bin altı yüze almış. O zaman iki binden bin altı yüzü çıkartırsanız öncelikle bir dört yüz T L kar yapmış olmaz mı? O cepte dursun. Şimdi o zaman başa dönelim. Ben bin altı yüz liralık ürünlerden şöyle farklı renkle yapmak istedim hatta orayı. Şimdi o zaman şunu yapacağız. Diyeceğiz ki bu miktarın tamamı, yani yüzde yüzü en baştaki miktar bin altı yüz T L ve ben bundan e, yüzde kaçından daha doğrusu diyeceğiz. Yüzde x'inden dört yüz lira kar yapmışım. O zaman bu x kaçtır? Yani yüzde yüzü ta-, tamamı bin altı yüz T L, yüzde kaçı dört yüz T L'dir. Yani yüzde kaçından kar yaptığımı bu şekilde bulabilirim. Çok yine güzel bir oranımız var bakın. bin altı yüz dört yüze düşmüş, yani dörde bölünmüş. O zaman yüzü de dörde böleceksiniz. Dolayısıyla x eşittir yüz bölü dörtten yirmi beş bulacağız. Yani yüzde yirmi beş kar yaptığımızı söyleyebiliriz. Ve böylece de ikinci kampımızın da sonuna gelmiş oluyoruz. Yani evde kamp video serimizin ikincisini de böylece tamamladık. Devamını takipte kalmak istiyorsanız abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Matematikle kalın. Hoşça kalın.